Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz, yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntüleriyle, muhteşem paylaşımlarıyla yine sizlerle beraberiz. Yakışıklı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel ve yepyeni karelerinden hazırladığım muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.